Çak bir canım selam çaksana, alev alev yanışıma. Can verir ya Tanrı taşlara, sen de bana, sen de bana. Çak bir canım selam baksana, alev alev yanışıma. Can verir ya Tanrı taşlara, sen de bana, sen de bana.
Herkes dönmüş.
Çok güzeldi ama Özkan abi.
Çok güzel ses, çok güzel.
Ben çok etkilendim.
Kendisi de çok güzel.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız?
Duygu.
Duygu, biraz duygu. Bütün
Nereden geliyorsunuz?
Burdur'dan.
Burdur Burdur.
Burdur, Burdur. Kaç yaşındasınız?
19.
Ne güzel şeysin sen hep, yaşın 19.
Kiminle geldiniz buraya?
Yalnız geldim.
Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Asıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz ki. Bravo.
Yarışmaya gelmek kimin fikriydi? Senin fikrin miydi?
Babamın fikriydi.
Babanızın adı?
Ali.
Ali, Ali Desidero. Ali, Ali Desidero. Ali Desidero.
Ali, Ali Desidero.
Kako, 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 kako. Yamameo, yamamelo, ho, bepaleo, kako, kako, kako. Woo! Ebru'cuğum, sana gelsin canım.
Acun bu koltuğu ayıramıyor muyuz ya?
Koltuklarım kabardı demiyorsun da hain.
Ya Acun bu böyle olmaz ya. Bunların 50 tane şarkısı var, hepsini söylüyorlar ya.
Acun vallahi arkamızı sağlam aldık gördüğüm kadarıyla. Şu hale bak.
Kako nedir ya Özkan abi, yakışıyor mu koca adam? Papa o ne ya? 50 tane şarkıları var. Hep, o, nereye giriyoruz böyle ya? Mazhar abi.
Memen girebiliyor. Gel onu ben sokayım canım gel. Evet Ebru'cum sen ne diyorsun bu ses hakkında?
Duygucuğum çok güzel bir sesin vardı. O yüzden zaten döndük. Ama böyle güzel üstadlar da dönünce <laughs> dönmüş.
Yani çok isterim beraber çalışmak eğer mümkünse.
Teşekkür ederim yorumlarınız için.
Merhabalar Üstad.
Aa, Özkan abi orada ya.
Özkan abi burada yandık, çıkışta dayak var.
Eyvah. Abi Çakma Özkan abiyi nasıl buldun abi? Bakıyorum. Falsetto.
Falsetto.
Evet. Hadise sen ne diyorsun sahnedekine?
Vallahi Duygu çok güzel söyledin şarkıyı.
Teşekkür ederim.
Ama iyi düşün derim. Yani Mazhar abiyle Özkan abiyi tabii ki de çok seviyoruz. Saygımız sonsuz ama sürekli tartışıyorlar. Yani böyle ikilinin arasında olmak ister misin? Bunun kararını sen ver.
Mazhar abi ben de onu soracaktım. Özkan abiyle fikir ayrılığı oluyor galiba arada.
Ama arkadaşım değil mi Acun? Hem döverim hem severim. Yani
Siz genelde
Biz böyleyiz, Mazhar'ımla böyleyiz biz. Hem didişiriz hem öpüşürüz.
kimin dediği olur genelde?
Genelde benim dediğim, senin dediğin oluyor. Kimin? Bunun dediği oluyor genelde, yapacak bir şey yok.
biz de
Benim dediğim
Çünkü
bilmiyoruz tam.
olur ya.
trafik lambası gibi çocuk yani aklımızı alıyor. Şu hale bakın ya. Kafayı görüyoruz kıpkırmızı duruyoruz lambada. Şu hale bakın, şu güzelliğe bakın Tosun.
Evet.
Dövmemi gördünüz mü?
Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben bu gül dövmesini çok merak ediyorum. Anlamı ne?
Anlamı şöyle, şu etrafındaki yeşillikler mahzunluğu ifade ediyor. Ortasında da kırmızı gül, mahzun kırmızı gül.
Çok güzel.
Çok derin bir çocuk bu.
Gerçekten.
Duygu ya. Ha? Ne diyorsun?
Ya kararsızım aslında şu an. Herkes döndü.
Evet.
Bilemiyorum yani. İkna
Mazhar abi sen konuş.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim
etmeniz gerekiyor beni.
Masarım güzel anı.
sana. Hakikaten çok güzel bir sesin var. Biz çok beğendik. Hakikaten.
Teşekkür.
Bizi seçersen sana çok güzel şarkılar okutacağız. Çok güzel şarkılara karar vereceğiz birlikte. Çok güzel yerlere geleceğimizi düşünüyorum ama seçmezsen de hiç umurumda bile olmaz. Umurumda bile olmaz. Ne halin varsa gör. Bana ne? Bu.
Kafa sesleri çok iyiydi. Falsetolar. Falsetolar mükemmel.
Çok teşekkür ederim.
Mükemmel, mükemmel yani. Bir ses yaptırsam yapabilir misin acaba? Bir deneyelim mi? Hep beraber deneyelim. Siz de bir deneyebilir misiniz?
Tabii tabii.
Evet.
Dinleyin. Da di da da.
Da di da da.
Da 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 da.
Da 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 da.
Da di düt düt düt.
Da di.
Di düt düt düt.
Zaradat dat dat zaradat dat.
Mazhar'a bak. Bravo. Ben böyle saçma bir şey görmedim ya. Acun nedir bu ya?
Ya sen üşüyor musun Gökhan'cığım bu üstündeki mont? Kafada bere.
Hastayım abi ya.
Hasta o, hasta.
Hastayım ya. Of.
Hasta mısın?
Hasta.
Hastayım ondan ya.
Üşüyor ve terliyor aynı anda.
Kendi rengim üstüme aktı ya. Şuna bakar mısın? Turunçgil oldum, inanılmaz.
Var mı senin söyleyeceğin bir şey?
He?
Gökhan'cığım sen bir ikna, bir cümle, bir şey yok mu canım?
Mazhar abi sende dövme var mı?
Yavrum git işine, hadi şurada oyna bir yerde, başka bir yerde ya. Hadi git başka yerde oyna ya.
Acun'cum borçları alamıyor muyuz buradan?
Aa, Acun. Acun bana boş dedi. Aa. Aa. Abi çok tehlikeli adamlar bunlar. Bu sene yandık Acun ya. Vallahi yandık ya.
Sen niye tam oturmuyorsun canım benim? Hastalık yoksa grip değil mi? Hep yan oturuyorsun.
Evet, karar zamanı. Karar zamanı artık yavaş yavaş karar vermen lazım. Herkes döndü. Gökhan var, Hadise var, Mazhar ve Özkan abiler var. Kararları hala devam ediyor seni isteme konusunda. Ve en son Ebru var.
Duygu beni seçmezsen buradan giderim ya. Bak Duygu. Gerçekten seninle çok
Ya öyle demeyin ama gerçekten.
İyi gitmem o zaman. Hadi bakalım.
<laughs>
Çok iyi ya. Işıklar
Duygu.
Ya
falan çok iyi ya.
SSK artı yol artı yemek.
<laughs>
Duygu umurumda bile değilsin hala.
ama çok zorlaşıyor. <laughs>
Aa.
Mazhar abi sen kendin dönmedin mi?
Söyle hadi söyle.
Niye şimdi umurunda değil diyorsun ya?
Masarım öyle, masarım der. Turbo dizel, Mazhar abi.
Sar abi dedi.
Uçurur. Masarım uçurur, affetmez.
O zaman ben kararımı açıklıyorum.
Hadi iş var güç var hadi.
Her ne kadar Mazhar abi beni çok istemese de Mazhar ve <laughs> Özkan
Sus be! Bravo!
Basito!
Bey istiyorum.
Bizi seçti.
Mazhar ve Özkan Bey diyorum.
Mazhar ve Özkan diyor. Tebrik ediyoruz.
Böyle bir şey yok ya. Acun ya. Şarkı söylediler, kendi şarkılarını öyle aldılar ya. Burada adaletsizlik var.
Buyurun, çok teşekkür ederim.
Ben oynamıyorum ya.
Gökhan gayet normal ikna etti.
Oyun bozanlık yapma Gökhan.
Nesi normal ya? Ya Mazhar abi kızı bir dövmediği kaldı.
Aa!
Kız zorla seçti ya.
Aa!
Şarkılarla olmaz öyle ya.
Öyle şey olmaz. Bizi seçti bitti.
50 tane albümleri var abi, biz onlarla yarışamayız. Yanlış jüri bulmuşsun ya Acun ya.
Gökhan sakinleş.
Ben oynamıyorum ya.
Gökhan seni seçmediler. Biz ne yapalım ya?
Sakinleş.
Hayır zaten sıcak eridim burada. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Mazhar abi, Özkan abi benim de o ya. Niye alıyorsunuz ya?
Aa niye çirkinleşiyorsun Gökhan?
Niye çirkinleşmeyeyim? Benim de o ya. Benim çürüğü vereyim, onu siz bana geri verin hadi ya. Ben gidiyorum ya. Böyle bir şey yok ya.
Üstüne bir de derin dondurucu ver bari.
Oynamıyorum.
Ya Gökhan.
Ben oynuyorum.
Oğlum nereye gidiyorsun bak.
Geliyoruz.
Gidiyorum ya. Canım
Masarımın keliyle döverim seni bak. Gel buraya.
çok sıcak ya.
Gel buraya. Gel buraya dedim sana.
Gökhan.
Ya yeter ya. Çok sıcak ya. Uf Acun ya. Stüdyoya 3 tane klima alaydın da keyfimiz yerine geleydi ya. Sıcakta bas bas bağırıyorum. Çok sıkıldım ya. O çürük nerede ya? Onu yakalayıp döveceğim ben. Nerede o acaba? Taksim'e biner giderim, Taksim'e gider. Orada eğlenirim, rock müzik dinlerim. Öyle basit basit. Taksi! İşte bu ya, aslansın ya. Ben gidiyorum abi. Bu ne saçmalık ya. Abi gündüz açar mısın ya? Gece oldu ama gündüz çak ya. Var mı hala o tarife?